Arkadaşlar herkese merhabalar. Ee, yeni yıl yaklaşıyor biliyorsunuz. Ee, bir Türk <laughs> Türk adeti demeyeyim gerçi, şimdi tepki toplamayayım da. Evet arkadaşlar, yılbaşı geliyor. Adettendir, hani bir hindi yapmazsak olmaz. Ee, genelde bütün hindiler yapılıyor görüyorum e, yılbaşlarında. Ee, ben hindi, yani bütün hindi yapmaktan pek hoşlanmıyorum. Çünkü hindinin göğsü bana çok böyle saman gibi geliyor. Ama öte yandan hindinin but ve kalça etine bayılıyorum. E, dolayısıyla göğüs kısmını kullanmayıp da kalça ve but etiyle kullanarak nasıl bir şey yapabiliriz? E, tabii ki hindinin bacağını <laughs> alarak e, bu işi çok güzel neticelendirebiliriz diye düşünüyorum. O yüzden ben bütün hindi yapmıyorum arkadaşlar. Böyle dört tane e, hindi bacağım var. E, bunlarla şimdi size güzel bir e, fırında hindi yapacağız. E, işte şaraplı tarifler var, soğanlı, işte birçok farklı malzemeyle vesaire falan filan. Böyle en sade ama en böyle ilik ilik, böyle yumuşacık, böyle iç pilavla şahane gidecek. Çok güzel bir tarif vereceğim size. Çok az malzememiz var. E, hindi butlarım var. Tuz, karabiber. E, yarım su bardağı kadar e, pekmezim var. Yine aynı şekilde zeytinyağım var yarım su bardağı. E, yarım çay bardağı sirkem var. E, yatak yapmak için de soğanım var. Kabuğuyla beraber sarımsağım var. Maydanoz saplarım var. E, limon kullanacağım biraz. Hem kabuğunu hem de suyunu kullanacağım. Bütün malzemeler bunlar. Gerisini fırın halledecek bizim için. Önce e, hindilerimizin sosunu yapmakla başlıyoruz. Sirkemi döküyorum önce arkadaşlar bir kaba.
Yarım da limon suyumuz var ama limonlar da çeşme limonu. Ben şimdi bu kabuğunu atmaya kıyamam. Dolayısıyla kabuğunu da koyacağım. Tavuk, hindi, hani poultry dediğimiz bu kümes hayvanlarına her zaman ekşi yakışır. Aklınızda olsun. Artık bunun kabuğunu koydum. Suyunu da sıkayım. Şöyle bir şey oldu. Şimdi buna tuz ve karabiber ekliyorum bolca, bolca. Biliyorsunuz ki tavuk, hindi bunlar tuzu çok seven ürünler. Evet, bol tuz, bol karabiberimizi koyduk. Sirke, limon suyu ve limon kabuğuna. Şöyle bir karışım oldu. Şöyle bir karıştırayım. Tuzluk biberi şöyle bir geçsin içine. Şimdi yarım su bardağı pekmezim var. Pekmezimi de şöyle koyuyorum içine. Şöyle karıştırıyorum yine. Yediriyorum pekmeze. Evet, iyice bakın böyle tamamen karıştıktan sonra en son yağımı ilave ediyorum içine. Zeytinyağı tabii ki. <laughs> Evet, marinasyonumuz hazır. <clears throat> Bu marinasyonu arkadaşlar e, pişireceğiniz, yani fırına atacağınız kabın içinde yaparsanız çok rahat olur. elli tane bulaşık da çıkmaz. Hem de en azından sığacak mı sığmayacak mı derdinde olmazsınız. Şunu ben kaldırayım. Evet. Şimdi öncelikle sosun bir kısmını şöyle aşağı koyuyorum. Şöyle bir yayıyorum. Soğanlarım vardı hatırlarsınız. Gelişi güzel. Yani nasıl diyeyim size. Şöyle dörde beşe bölüyorum soğanlarımı. Evet, şöyle dörde beşe böldüm soğanlarımı. Maydanoz saplarımı şöyle koyuyorum. Kabuğuyla beraber sarımsaklarım vardı. Kabuklarını hiç ayıklamadım bunları. Bunları da koyuyorum. Şöyle bir harmanlıyorum şimdi sosuyla beraber. Hindilerimi şöyle buraya diziyorum. Şimdi kalan harcımı iyice yediriyorum. Her yerine yiyecek şekilde. Her yerine yediriyoruz arkadaşlar. Hatta şöyle ters çevirin. Tersini de iyice yedirelim. Tekrar düzüne çevirelim. Şimdi eğer zamanınız varsa arkadaşlar bunu böyle bir streç filme, streç filmle kaplayıp bir üç dört saat dinlendirirseniz buzdolabına çok da güzel olur. Ama zamanınız yoksa şart mı? İşte, işte değil yani, işte marinasyon yapın, bir gün önceden hazırlayın falan. Kimin o kadar zamanı var? Zamanınız yoksa benim şu anda yapacağım gibi direkt fırına atacaksınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi çok zamanımız olmadığı için ben bunu maksimum böyle bir yirmi yirmi beş dakika kadar beklettim. En azından dedim şöyle bir hani şey yapsın, çeksin. Tekrar bir üstünü tuzluyorum fırına atmadan önce. Şu bacaklarını bacaklarını da atalım. Tekrar bir karabiber ilavesi yapalım. Tamam. Şimdi bunu önce bir yağlı kağıtla beraber. Yağlı kağıtı ıslatalım ama önce. İşte biz eski ustalarımızdan, <laughs> yani kırk yaş üstü ustalarımızdan hep böyle öğrendiğimiz için bizim de alışkanlığımız olmuş işte. O alışkanlıklardan vazgeçemiyoruz.
Evet, şimdi ben bunu güzelce bunu yağlı kağıtla sardım. Yağlı kağıtla sardıktan sonra üzerine alüminyum folyo kapatıyorum. Yağlı kağıtla ve e, folyo ile kapattım. Bu şekilde yüz seksen derecelik fırına atacağım bunu. iki saat boyunca hiç ellemeyeceğim. E, iki saat boyunca pişireceğim. Tahmin ediyorum iki buçuk üç saatte olacak ama iki saat böyle pişireceğim. iki saat çıkarttıktan sonra bir ters çevireceğim. Bir su durumlarını kontrol edeceğim. Çünkü yanmasını da istemem. iki saat sonra görüşürüz. E, iki, atayım bir iki saat sonra görüşürüz. Üçüncü kere söylüyorum. Neden söylediğimi bilmiyorum. iki saat sonra görüşürüz. Son halini ben de sizinle beraber göreceğim. Evet. Of, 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 of. <laughs> Yani işte, tadına bakmaya gerek var mı? Yani görüntü yetiyor herhalde. Şimdi arkadaşlar bu bunu attık ya fırına. üç, üç, üç saatte falan pişti. Büyük olduğu için. Ee, ilk bir buçuk saat sonra bunu ters çevirdik. Yani attığımız yüzünü açtık. Ters çevirdik etleri. Çünkü aşağısında sos birikti biliyorsunuz. O sosu da çekmesini istiyorum öte yandan. Şimdi size şeyini göstereceğim. Bakın şurada sarımsaklar falan var. Şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Bak. Dağıldı gitti. Bak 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 bak. Görüyor musunuz? Kıvamı böyle arkadaşlar. Tadında görüşürüz. Evet arkadaşlar, e, hindimiz hazır. E, bir yılbaşı geleneği daha ne kadar Türkleştirilir bilemiyorum. Yani fırında e, kara fırın usulü pişmiş hindi, yanında iç pilav. Altına şöyle marul koydum, birazcık kapamaya gönderme yaptım, hindi kapamaya. Yani daha Türk nasıl olabilir bilemiyorum ama benim yılbaşı yorumum da bu arkadaşlar. Benim damak zevkim bu. Hani bütün böyle yağda kızarmış, işte kıtırlaştırılmış, içine arasına tereyağları basılmış bir hindidense böyle ağır ağır ivil ivil böyle lokum gibi yumuşacık olmuş bir hindi eti. Yanında da şık yapılmış, güzel yapılmış bir iç pilav. Şimdi sizler için hindimin tadına bakıyorum arkadaşlar. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Şimdi tencerede şöyle bir sos var arkadaşlar. Bu sosu direkt böyle yemeğin üzerine de dökebilirsiniz. Ama bir opsiyon daha vereyim. Böyle tifmeden bütün de koyabilirsiniz. Yani şöyle bütün olarak da çok şık gözüküyor. Bir de bunun dışında dibinde kalan bu sosu robottan geçirip tencereye alıp kısık ateşe çektirirseniz yoğun böyle siyah bir sos olacak. Onu da böyle üzerine ketçap gibi, sos gibi dökebilirsiniz. Bu da aklınızda olsun. Ben ona hiç gerek bile duymuyorum şu anda. Ay. Pamuk şeker. O kadar yumuşak. Bakın yumuşacık. Eridi şu an ağzımda, bitti şu an ağzımda. <laughs> Yani yok şu an ağzımda.
Arkadaşlar gerçekten şöyle göstermek istiyorum. Bakın. Bakın. Yumuşaklığına bakar mısınız? Dediğim gibi arkadaşlar yeni yılınız şimdiden kutlu olsun. Korkunç korkunç bir yıldı iki bin yirmi yıl. Çok kötü bir yıldı. Umarım bir daha iki bin yirmi gibi kötü bir yıl yaşamayız. Hastalıklar, ölümler, depremler bizi çok yordu, çok sınandık bu sene ülke olarak. Ama Allah sevdiğini sınarmış. Ee, biz de isyan etmiyoruz tabii ki ama e, güzel yıllar diliyoruz. Daha güzel e, zamanlar geçirmeyi diliyoruz, istiyoruz. İnşallah bu yeni yılda yeni güzelliklere, yeni kazançlara, e, yeni edinimlere e, gebe olur. Sizleri çok ama çok seviyorum. Beni yalnız bırakmadığınız için ayrıyetten çok teşekkür etmek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yıl, yılbaşı şerefine, yılbaşı hediyesi olarak e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi yıllar olsun.